Evet, Ortaca'yı da geride bıraktık. Yolumuz devam ediyor. Dalaman tren istasyonuna. Kolay gelsin abi. Bu sıcakta var ya, helal olsun size. Kırmızı yandı. Dalaman'a geldik uşaklar da ben bir yakıt alayım diyorum. Hızla petrole giriyorum. Yakıt tam olsun da ne olur ne olmaz. Ara yollara dalıyoruz. Benzinlik bulamıyoruz bu sefer. Birden fikir değiştiriyoruz falan filan. 400 liralık alalım.
İleri gideceksin mi?
Gideceğim.
Zu 755, 60, Zu 755. Ne kadar?
400. Ne kadar oldu litre?
Efendim?
Litresi ne kadar oldu?
Şimdi bakalım, ben bilmiyorum. 42.84.
İyi.
Çalışıyorum.
Bu aralar gitmiyor bakalım inşallah.
Yok, düştü düştü.
Düştü işte, onu diyorum ben de, gitmiyor.
Tabii.
<laughs> Bırakmazlar tabii.
Ama benim şeye şaşırdım. Benzinle oynamıyorlar şu anlık. Dizelde oynuyorlar çok fazla.
Mazotta değil mi?
Tabii.
Evet, mazot yüksek.
Ama mazotta oynuyorlar.
Bir ara benzinden daha düşüktü mazot.
Tabii mazot benzinden daha ucuz.
Şimdi daha pahalı.
Şimdi daha pahalı.
O gidiyor. Yani koydukça iniyor. Aa, ne güzel yapmışlar Dalaman simgesini. Ne var orada? Nar var, incir var, limon var, portakal. Tamam, Dalaman'ı tanıttım size. Bak, güneşi meşhur. Oraya güneşi koymuşlar. Yanına nar, incir, limon, portakal. Güneşi meşhur zaten belli. Yanıyoruz şu anda. Saat 12 demeden sıcaklık 36 oldu. Şu an kırmızı ışık sohbeti yapıyoruz.
Ya sıcakta da ışık hiç çekilmiyor abi. Asfalt alttan yakıyor. Güneş üstten. Kıyafetler buradan yakıyor. Yol boyu böyle şikayet ediyor derken yeşil yanıyor. Vakti geçiriyoruz. Ah be, şu kamyonlar zamanında ne kamyondu be. Ne işler yaptılar. Hadi bakalım. Dalaman ben geliyorum. Dalaman, Dalaman, Dalaman. Havalimanı 10 kilometre. Evet, hadi tren istasyonunda görüşürüz. Kapatıyorum. Dönüyoruz. Dalaman tren istasyonuna gelmiş oluyoruz. Buralarda bir sıkıntı var mı? Girerdin giremezdin diyor. Ya tren istasyonuna gideceğim ama
Tren istasyonuna gideceksiniz.
çekim alacağım sadece, tren istasyonunu kameraya çekip gideceğim.
Tamam. Zaten içeriye girmek yasak. Şu anda öğlen arası zaten giremezsiniz. Şöyle dışından şöyle bir dönüp gelebilirsiniz.
Hı? Evet. Zaten dışından dönüp çekeceğim.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Kusura bakmayın, ben görevli olduğunuzu bilmiyordum.
Estağfurullah.
Teşekkürler.
Güzel. Çıkmadık değil mi?
Camın önünde görevli falan yazmıyor ki. Süt bilmem kaç para yazıyor. Onu görünce dedim herhalde bunlar süt satıyor. Bundan çek dedi. Zaten içeri girmeyecektim. Şöyle bir görüntümüzü aldık.
Evet dostlar, yola devam ediyoruz. Küçük bir görüntü aldıktan sonra zaten amaç da oydu. Hadi bakalım. Dalaman'ın içine doğru devam edelim. Dalaman'ın ana merkezine girmedim. Belki dönüşte girerim, bilmiyorum. Ne yapıyor bunlar ya? Şimdi Kocagöl'e doğru gidiyorum. Kocagöl'ü kurdum. Kocagöl varmış ileride. Oraya doğru gidiyorum. Dalaman sol tarafımda. Sol tarafım olduğu gibi Dalaman. Kocagöl'e doğru yol alıyoruz. Yani ne var Kocagöl'de derseniz öylesine gidiyorum. Bir şey var mı yok mu ben de bilmiyorum. Öyle bir gideceğiz. Yolda gördüklerimiz yetebiliyor bazen. Yani gittiğin yerde bir şey olmuyor ama oraya gidene kadar ki zaman diliminde güzel şeyler görebiliyorsun. Yol ikiye ayrıldı ama acaba bura mı? Bakalım hemen. Şu yeşil kadar güzel bir şey var mı bu dünyada ya? Kocagöl'e yaklaştık. Hatta sağ tarafımız Kocagöl olması lazım.
Kocagöl güzelse bir drone uçursam güzel olur aslında. Gölge bir yer bulursam bir drone uçurayım Kocagöl'de. Artık drone'umuz var ne de olsa. Uç uç böceğim yapacağız bundan sonra. Böcüğüm var. Benim böcüğüm. Kocagöl ufak yalnız ha. Büyük bir yer değil. Ufak bir yer. Yalnız çadır saatine denk gelse ben buralarda bir yere çadır atardım. Aa, doğası harika. Ya bu yolda da hızlı gidilmez ki abi. Arkadaki fazla zorlama ya. Arkada bir araba var. Yavaş git. Oy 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 oy. Manzaranın tadını çıkaralım birlikte. Ha, o da yavaş geliyor zaten. O da manzaraya bakarak geliyor. Ram bam bam ram. Evet, ufak bir yer ya. Ben öylesine geldim zaten. Bakalım ilerlerde belki başka girecek yerler vardır. Aa bak, buralar efsane. Ha, buralar güzel bak. Buralarda drone uçabilir yani. Manzara burada. Yüksekteyim.
Geldik. Yani neticede geldik burası. Şöyle duralım biraz. Rotaya bakalım. Oh. Oy oy oy, harikasınız ya. Harikasınız. 5 kilometre ileride Sarsala Koyu varmış. Denize çıkıyor. Yolun sonu. Oraya doğru gidiyoruz. Koca Göl bu kadar. Ama güzel yani. Sarsala Koyu'na doğru ilerliyoruz. Asıl manzara yeri burası. Tam gölü tamamen görüyor. Burada çeşme var. Millet suyunu dolduruyor, ne güzel. Sarsala Koyu'na teknelerini muhtemelen bu Göcek'te Türkiye'nin en iyi tekne turları yapılıyor arkadaşlar. Göcek'te. Daha önce de söyledim. Bu Sarsala Koyu da onların güzergahlarından birisidir mutlaka. Zaten orada demirlemişler. Yani Göcek'te bir tekne turu ben de düşünebilirim.
Aa, şurada bir dursak mı diyeceğim de. Zaten manzarayı görüyoruz. Sarsala Koyu'na doğru inelim. Evet, ne diyorduk? Göcek'e giderseniz zaten tekne turu yapın. Ha, ben de yapacağım ama fiyatlar biraz pahalı yalnız. Tekne turlarının fiyatları Göcek'te pahalı. Tüm günü kaplıyor. Bu sefer de benim orada kalmam da gerekecek. Oy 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 oy. Bir taraf göl, bir taraf deniz. Harika ya. Oh, çok güzel. Hoppa. Oy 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 oy. Sarsala Koyu. Şöyle şuradan geçsek aşağı uçar mıyız acaba? Oy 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 oy. Hadi bakalım, devam edelim. Çok durunca kamera da sıcaktan bayılıyor. Basıyorsun çalışmıyor, resetliyor kendini. Ben ısındım sinyalini veriyor. Hadi bakalım. Virajlar harika. Evet, Sarsala Koyun'dan sonra yol yok. Bu yolu ben tekrar döneceğim. Yalnız dikkatli gidilmesi gereken bir yol. Biraz basalım da kamera soğusun. Oy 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 oy. Sarsala Koyu. Allah. Vallahi dönemedim ha. Zar zor döndüm ya. Şaka gibi.
Şurada bir fotoğraf alırım. Olma mı? Siz tekneyle gelirsiniz, tur yaparsınız da ben tepenizden geçmem mi? Ha, yatmış ne güzel. Gidelim bir ağaç altı da biz bulalım. Oy, oy, oy. Durduğun anda yanıyorsun.
Bir dakika.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Kişi başı 15 lira.
Tamam.
Sırtı ağaca verilecekmiş. Üstündeki dallar kesilecekmiş. Bir dakika. Abi nakit alamıyoruz.
Kart mı alıyorsunuz?
Evet.
Tamam. Göcek'ten tekne turları bu koya uğruyor mu?
Abi hani oradaki anlaşmaya bağlı.
Ha, anlaşanlar da var, anlaşmayanlar da.
Tabii anlaşmayanlar da var.
Anladım.
Hani ben geliyor derim gelmez.
Evet. Türkiye'nin en iyi turları Göcek'te yapılır, tekne turları.
Evet doğrudur.
Kolay gelsin.
Sol taraftan.
Sağ ol. Gelen de varmış, gelmeyen de varmış. Anlaşmaya bağlı diyor. Biz bir gölge bulalım bakalım. 15 lira verdik, bir şey değil yani. Giriş ücreti. Demek ki bakımlarını falan yapıyorlar diye düşünüyorum. Tuvalettir, şudur budur, deterjan falan. Belediyenin çünkü. Hadi bakalım, kapatalım kamerayı. Yandı kamera. Çadır kampı yasak. Evet. Sarsala Koyu böyle bir yer. Şu ileride tekneler demirlemiş. Ağaçların altında oturanlar, denize girenler. Burada bir tane tesis var. Falan filan. Evet, yolcu yolunda gerek. Yola devam ediyoruz. İyi ki Dalaman var.
Böyle de bir yürüyüş yolu var buradan. Ama yürümeyeceğim. Göcek'e doğru hareket edeceğim. Tuvaletler. Şurada duşluklar var. Gelirseniz bilginiz olsun diye sizi bilgilendiriyorum. Burası neymiş? Burası da, şurası mescit. Burası ne olduğunu bilmiyorum. Sahne mi ne burası? Burası da sahne galiba. Hadi ben kaçar. Evet, Salsalar koyunu da arkamızda bıraktıktan sonra Dalaman'ın içinden geçerek Göcek'e doğru devam ediyoruz. Dalaman merkezden geçeceğiz. Sonra Göcek. Göcek'te bakacağız artık. Göcek'te biraz vakit geçireceğim. O yakınlarda orman park var bir tane. Yerleşebilirsem oraya yerleşeceğim. Hadi görüşürüz. Her inişin bir de çıkışı var. Şimdi de çıkıyoruz. Zaten burada yol bitiyor. Başka yol yok. Ondan sonra yol yok. Aileyle günübirlik gelinip, yani tatildeyseniz gelinip işte burada bir ailenizle birlikte bir yemek yiyeyim, bir semaver çay içeyim falan filan. O anlamda iyi. Yoksa burada çok da uzun vakit geçirecek bir yer değil yani. Günübirlik uğranacak bir yer. Hoş. Manzarası hoş. Geniş açıdan almayın. Araba geliyor mutlaka. Karşı karşıya kalıyorsunuz. Yavaş gidin, dar açıdan alın. Yol size kalsın. Karşıda gelen kişinin de yolunu gasp etmeyin.
Salsa Koyun'dan biraz gidiyorsunuz, çıkıyorsunuz yokuşları, hemen Koca Göl çıkıyor karşınıza. Ufacık bir yer, ufacık bir göl. Biraz ileride de Köyceğiz Gölü var zaten, drone çekimlerini aldığımız. Bu Koca Göl'de de drone çekimi alırdım ama gerek yok. Koca şeyi aldık zaten. Köyceğiz Gölü'nden görüntüler aldık. Bakın hemen araba çıkabiliyor. Bir anda şaşırtabilir sizi. O da çünkü dönemiyor. Siz de dönemiyorsunuz. Karşı karşıya geliyorsunuz.
And I fall like a breeze. You watch me out that door.
Dalaman sana geliyorum. Evet. Dalaman çarşıya giriyoruz bakalım ama bu trafikte ne kadar ilerleriz. Abi senin için durduyduk. Otobüs burayı kapatmış. Biz böyle Dalaman'da ilerleyelim bakalım. Aslında benim bir Koton ya da Waikiki bir şey almam lazım. Kollu bir ince bir şey almam lazım. Montu her yerde giyemiyorum, yakıyor. Evet, Dalaman'ın herhalde en çarşı bura, merkez bura. Sona kadar gidelim.
Şuradan çıkalım ya. Her an bir şeyler fırlayabiliyor. Sağdan soldan. Ben böyle nereye gittiğimi de bilmiyorum şu anda da. Gidiyorum işte. Bir yerlere döneceğiz ama. <laughs> Ben gidiyorum nereye gidiyorsam. Bu yol zaten dümdüz Dalaman'ın ortasından geçip Göcek'e gidiyormuş. Zaten Dalaman'ın en ana yolu da, çarşının içinden geçen ana yolu da burasıymış. Şimdi Göcek'e doğru gidiyoruz. Göcek buradan bir 17 kilometre. Dalaman'dan geçtik. Göcek'e devam. Hadi bakalım.